Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar Minecraft hayatta kalmaya. Ve neden Minecraft'a devam ediyoruz? Çünkü arkadaşlar bir gün önce, yani dün Roblox kapandı ve yeni içerikler paylaşmam gerektiğini fark ettim. Sıradaki video neyle ilgili olsun diye size bir soru sordum. Ve %25 Age of History 2, %75 Minecraft demiş. Bundan dolayı Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi ne pişiyormuş? 17 tane odun kömürü. Tamam. Güzel. Şunu atalım. Son odunumuz da pişsin. Alalım şöyle. Dur lan, pişme. Tamamdır. Biraz bugün demir kazmamız lazım. Madene inmemiz lazım. Taş balta, bir envanter düzeni yapalım hızlıca. Her neyse, şimdi biraz stick yapalım. Şöyle. Meşale yapalım. Bayağı bir. Odun kömürüyle olmaz artık. Şu yemekleri pişirelim. Arkadaşlar. Nerede? Bunlar pişsin. Birazcık pişsin arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra madene inelim. Devam ediyoruz. Pişti arkadaşlar güzelce. Şu şekilde hemen yiyelim. Arkadaşlar stick yapıp stickle hemen bir kazma yapıp madene doğru inelim arkadaşlar. Bugün birazcık maden kazalım. Evet, neden böyle lavlı yerlere geliyoruz anlamadım.
Şimdi buradan kazamayız. Kendimize uygun bir nokta bulalım. Keşke güzel bir maden yarığı çıksa karşımıza. Gerçekten de güzel olabilir. Şuradan artık kazmaya başlıyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar ben birazcık derinlere doğru kazayım. Videoyu öyle devam ederiz arkadaşlar. Sizin de canınızı çok sıkmak istemiyorum. Videoyu kısa tutmak istiyorum bir yandan da. Ondan dolayı. Evet, kazmam kırılmak üzere. Arkadaşlar yatağımı yanıma aldım. Bir tane çalışma masası yaptım. 30 tane bakır, 20 tane de kömür buldum. Arkadaşlar kazmaya devam edeceğim. Ama şuraya birazcık alan açmak istiyorum. Evet, kazmam kırıldı. Yeni bir kazma yapacağım. Henüz kömürle karşılaşmadım. Şöyle. Tamam. Bir tane de fırın yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye daha çıkmak istemiyorum yukarı. Şuraya da yatak için bir yer hazırlayalım. Üstünü de kıralım da baga girmeyelim sonra. Evet arkadaşlar, birazcık basıldık. Discord'dan bir arama geldi. Her neyse birazcık yatağımızı koyalım. Aynen şu an gece değil. Arkadaşlar ben birazcık kazmaya devam edeceğim derken kömür bulduk. Ben biraz daha kazmaya devam edeceğim. Ondan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar kazmam kırıldı. Bayağı bir derine kazdım ama size o oradaki kömürden başka bir maden bulamadım yani. Oo bak burada kömürler varmış, görmemişiz. Devam edelim. Oradaki kömürleri alırız daha sonra. Şuradaki kömürleri aldım. 42 kömür, 12 tane de odun kömürümüz var. 30 tane de ham bakır var. Bu arada Discord'dan mesaj geliyor. Bunun için kusura bakmayın. Daha birazdan gelmez. Şimdi şu yemekleri birazcık pişirelim. Yatalım bakalım. Gece olmamış daha. Okey. Şey yapalım. Yine kazma yapamıyor muyuz? Dur. Stick yapalım. Şöyle.
Hop. Şunlar pişsin. Şunları geri alalım arkadaşlar. Şimdi şunu kıralım. Devam edelim. Arkadaşlar kazmaya. Şu kömürleri alalım arkadaşlar güzelce. Bu kadar mıydı ya? Şunları da kazalım arkadaşlar. Oo. Bayağı bir kömür çıktı da. Hala demir bulamadık. Demir önemli de. Çıkmadı. Şunları kazalım iyice. Şuraya bir meşale koyalım. Rahat görebilmeniz için. Hop. Okey. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha kazmaya devam edeceğim. Bakalım bir şey çıkarsa videoya devam ederiz. Evet, çok şükür. Demir. Bir tanecik mi? Hayır, olamaz. Dur. Şöyle bir bakalım da. Tamam, birazcık daha kazalım. Demir buldum diye sevinmiştim. Ama neyse, kazmaya devam arkadaşlar. Ben kazacağım. Kazdıktan sonra bir şey çıkarsa videoya devam ederiz. Evet, sonunda bunu biliyordum. İlk madenimizin çıkacağını biliyordum. Ve bu madene bu bölümde hiç girişemem arkadaşlar. Bu madende güzel şeyler olduğunu, güzel şeyler vardır diye düşünüyorum. Ama bu bölümde girişemeyiz arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle tekrardan çıkalım. O bulduğum demir var sadece. O demirden başka bir şey bulamadık. Hemen çıkalım ve o demiri pişirelim arkadaşlar. Bir yandan da kazmam kırılmak üzere. Yeni bir kazmaya da ihtiyacımız var. Bu ne oğlum, çık çık bitmedi ya. Heh, geldik. Önce bir yatalım arkadaşlar. Sabah olsun. Şöyle pişirelim. Çakmak taşı da bulduk. Evet, ilk demir. Donanım edindik. Evet arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma ikinci bölümün sonuna geldik. Bu bölümde yine birazcık taş falan kazdık, kömür. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz 3. bölüm gelir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada en az 5 like. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.